Dünyada işletmelerin ve markaların tarihine baktığımız zaman endüstri devrimi ile birlikte üretim, işletme, yönetim, fabrika kavramlarının geliştiğini, yaygınlaştığını görüyoruz. Türkiye'de de 19. yüzyılın ortasından itibaren ve 20. yüzyılın başında bir hareketlenme var. Hatta Cumhuriyet'le birlikte açılan fabrikalar, tesisler oldukça fazla. Bir kısmının devamlılığı sağlanamamış, o ayrı, sebepleri muhtelif. Endüstri devrimi öncesinde üreten grupları veya endüstri dışında üreten diyelim, temelde esnaf olarak adlandırabiliriz. İşte o esnaf aslında hala var, <laughs> yaşıyorlar. Bugün biraz yeni sürümüne bakalım istiyorum. Yani yeni nesil esnaf. Hadi gelin bakalım kimmiş bu yeni nesil esnaf? Önce esnaf kelimesine biraz yakınlaşalım. Bu arada birkaç bölüm önce yayınlanan Lonca, Esnaf, Tüccar ve Yeni Nesil Esnaf bölümünü dinlemenizi öneririm. Tamamlayıcı olur. Esnaf Arapça sınıflar kelimesinden alıntı. Küçük sermaye ve zanaat sahibi, artizan. Esnaf kavramı bu haliyle sınıf anlamına geliyor. Bağımsız çalışan, yaptığı iş cephesinden, endüstriyel üretimden ziyade zanaatkar ve küçük işletme sahibi girişimcileri esnaf olarak tanımlayabiliriz. Yani özellikle endüstriyel üretimin dışında kalan yapılardan bahsediyoruz. Burada girişimcilik ve startup konusuna da bir değinmek isterim. Elbette startup kavramı yeni fakat girişimcilik yeni değil. İzmir İktisat Kongresi'nin gündeminde olduğu gibi 19. yüzyılda Osmanlı İmparatorluğu'nun da gündeminde olmuş. En azından 1880 yılında kurulan İstanbul Ticaret Odası'nın bu konuda yönlendirici, hatta cesaretlendirici çalışmalar yaptığını biliyoruz. Memurluktan medet ummayın, gelin girişimci olun önermeleri o dönemde oldukça yaygın. Ne yazık ki sadece gündem cesaretlendirmek, motivasyon yönlendirmek yetmiyor. Sistemin bu bakış açısını desteklemesi ve sürdürülebilir olması gerekiyor. Eğitim, teşvikler, destekler, prosedürler, kanunlar bu motivasyona hizmet etmeli, devamlılık olmalı. Aksi halde başa dönmek, hatta ne yazık ki geriye gitmek kaçınılmaz.
Bu arada görüyorum ki etrafta bir startup kuracağım ve exit yapacağım hayalleri uçuşuyor. Hayal kurmak güzeldir. Elbette her şey hayallerle başlıyor. İtirazım yok. Fakat birkaç Amerikan işi örneğe bakıp fazlaca kişi aynı hayalleri kurmaya başlayınca bana bir terslik var gibi geliyor. Çok hayallere kapılınca da o hayallerin sadece kırıklığı kalıyor. Aman dikkat. Neyse, bu startup konusunu ayrı bir programda konuşalım. Girişimcilik demiştik ve esnaf. Aslında esnaf bir girişimci, hele günümüzün esnafı. Bugün hem girişimcilik bilgi ve becerisi olan hem de biraz daha esnaflıkla birlikte zanaate yakın küçük işletme statüsünde işler yapan kişiler var. İşte onlar yeni nesil esnaf. Peki neymiş bu işler? Bir kısmı görece daha geleneksel, esnafın yüzlerce yıldır gündeminde olan iş alanları, meslekler diyelim. Örnek vereyim, anlaşılır olsun. Hatta basit bir aramayla Esnaf ve Sanatkarlar Odası listesine bakarsak, berberler her zaman bir konu olmuş. Terziler, marangozluk, bakkal, aşçı, mezeciler, erkek ve kadın berberler esnaf odası var mesela. Ağaç işleri, oymacı, oyuncakçı, ayakkabı satıcıları, balık satıcıları, çiçekçiler, çorap imalatçıları, dokumacılar, gezici sütçüler, böyle bir esnaf odası yine hala var. Çorbacı, kamyoncular, kantinciler, <laughs> mobilyacılar, reklamcılar, şekerci, pastacı, helvacı, tatlıcı, manifaturacı gibi. Bir grup ise yeni geliştirilen, özellikle dijital mecralar ve dönüşümün hızıyla birlikte işinin içeriği tam olarak az önce saydığım kapsama girmese de iş yapış şekli buna yakın olan küçük işletmeler, hatta bir anlamda tabii ki zanaatkarlar. Örneğin sadece bir dükkanda organik ürünler satanlar, özenle açılan yeni nesil kahveciler, özgün restoran sahipleri, tasarım parçalar üreten yapılar ya da sadece özel parçaları toplayıp sunan dükkanlar, seramik ürünler tasarlayan atölyeler, tek beden çalışan kadın giyim mağazası, sadece meditasyon malzemeleri satan, birbirinden güzel şallar sunan, portföyünde sadece defter olan, az çeşit kozmetik ürünü ile başlatılan işler. Bir örnek var takip ettiğim. İhtiyacın yoksa alma diye ısrarcı. Bir alana yönelen tek çeşit meyveden işini geliştirenler, portakal gibi, dut gibi nefis örnekler var. Veya siyah beyaz iki renk tişört sunan pırıl pırıl butik otel sahipleri gibi. Buna kahveci, zeytinci, çiftçi, hatta mühürcüyü ekleyelim mesela. Henüz listelerde, kayıtlarda fazla, fazla göze çarpmıyor ama bunlar çok değerli işler. Bu arada kahveci kıraathane statüsünde var, o ayrı.
Mesela arıcı, ürettiği balları herkese vermeyen arıcı bir arkadaşım var. Değerini bilenler alsın istiyor ve tek değil, emin olun. Değer bilmek ne kadar kıymetli. Ya da geçenlerde bir yumurtacıyla tanıştım. Pırıl pırıl yumurtalar üretiyor. Tavukların mekanlarını görseniz konaklamak için kiralamak isteyebilirsiniz ve tabii ki özgürce geziyorlardı, söylememe gerek yok. Yani demem o ki bu yapılar online mağaza veya fiziksel mağaza olabilir, fark etmez, hepsi mümkün. Yaklaşımı çok değerli. Buna ihtiyaç var. Şimdi burada önemli bir noktaya dikkat çekmek istiyorum. Bu saydığım gelenekselden aslında dönüşen, artık yeni nesil bakış açısıyla geliştirilen işleri bir cebimizde, aklımızda tutalım. Bundan 20-30 yıl öncesine kadar özellikle küçük işletmelerin ürün ya da hizmetini müşterisine ulaştırmak için kısıtlı bir duyuru, tanıtım ya da sadece mahalleliye erişmesi yeterli olurdu. Yani istediği kadar geleneksel davranıp üzerine beni bilen bilir diyebilirdi. Hayatta kalma ihtimali olurdu. Hatta yine o yıllarda ayrışmak, farklılaşmak biraz daha kolaydı. Ne olursa olsun seçenek daha azdı. En azından lokal birimlerin faaliyetleri karşılığını buluyordu. Artık bu durum dönüştü. Nasıl dönüştü? Şöyle ki hem zorlaştı hem de kolaylaştı. Dolayısıyla esnaf da dönüştü. Yeni nesil iş kollarını, uygulamaları, tanıtım yöntemlerini, araçları bilen, takip eden, uygulayan yeni nesil esnafa ihtiyaç var. Bugün her boyuttan işletmenin kendini bir anlamda markalaştırması gerekiyor. Marka nedir ve 5 adımda markalaşmak bölümünü dinleyebilirsiniz. Belki buna hayatımız iletişimi de ekleyebiliriz. Rekabet arttı. Online tanıtım ve satış imkanları bazı konularda elimizi kolaylaştırırken bazı konularda da zorlaştırdı. Örneğin bugün artık çok küçük bir işletme mütevazi bütçelerle tanıtım imkanları yaratabiliyor, kendini anlatabiliyor, her bilgiye ulaşabiliyor. Ama öte yandan eğer lokal bir bölgede hizmet veriyorsa erişim imkanları arttığı için sunduğu ürünle ilgili hizmet belki biraz daha lokal kalabilir ama ülkenin, hatta dünyanın her yerinden yapılarla rekabet etmesi gerekebilir. Yani endüstriyel üretim yapmasa da, daha önce KOBİ bölümünde bahsetmiştik, çalışan sayısı az da olsa aslında herkesin işini nitelikli yapmaya ve duyurmaya, tanıtmaya ihtiyacı var. Bunun için de değerler, kültür, usta çırak ilişkisi ve biriktirdiklerimiz ne kadar kıymetliyse bunları yenilemek, geleceğe taşımak ve anlatmak o kadar gerekli.
İşte yeni nesil esnafın bu potansiyeli var. Peki yeni nesil esnaf nedir? Daha doğrusu kimdir? Gelin biraz tarif edelim. Öncelikle yeni nesil esnaf meraklıdır. Yeni nesil esnaf okur, yazar, sorgular, araştırır, anlam arar, hatta anlam inşa eder. Simon Sinek'i bilir mesela. Start with Why önermesine yakındır. Onun peşindedir, onu arar, bulur, geliştirir. Temel amacı değer üretmektir, farklılaşmaktır, özgünlüktür. Yeni nesil esnafın önceliği kar maksimizasyonu değildir. Önceliği işini iyi yapmak ve tabii ki parasını kazanmaktır. Bu ikisinin arasında büyük fark olduğunu bilmem söylememe gerek var mı? Kapitalizme biraz uzaktır ya da özünde sempatisi yoktur diyelim. En azından kapitalizmin tüketen haline uzak hisseder. Romantik olduğu için değil, farkındalığı yüksektir. Çeşitliliğe, yaratıcılığa, yeniliğe, üretmeye inanır. Üretir, değer üretir, fikir üretir, ürün üretir, hizmet üretir. Gösterişçi tüketime doğru kışkırtan bir üretime uzaktır. Yeni nesil esnafın bir zanaatı vardır. Onu gerçekleştirir. Adeta iyi bir marangoz gibi, kuyum ustası gibi, şekerci gibi bilgisini işine aktararak her ne iş yapıyorsa zanaatkar titizliğinde yapar. Yeni nesil esnaf ömür boyu öğrenme ilkesini benimser. Bunun için dijital araçları nitelikli şekilde kullanır. Özgünlüğe önem verir, değer verir, yenilikleri takip eder, imkan varsa işine dahil eder. Yeni nesil esnafın en önemli işi bir kişi, 5 kişi, 14 kişi, 36 kişi olsun ekibini geliştirmektir. Bilir ki işini, emeğini onlarla ileriye taşıyacak. Yeni nesil esnaf dijital mecraları bilir, tanır, araştırır, kullanır. Bazen ürettiklerini sunmak için, bazen tanıtmak için, bazen sadece derdini anlatmak için. Popüler olanla ilgilenmez, sürdürülebilirliğe odaklanır. Yetkinliklerini, becerilerini, emeğini, aklını başına alır. Ne ürettiğini, nasıl ürettiğini, bunu kime, kaç kişiye nasıl sunacağını hesap eder ve değer üreterek gelirini elde eder. Yeni nesil esnaf ne kadar küçük olursa olsun bir sistem kurar. İletişimden anlar, kiminle nasıl iletişim kuracağını bilir. Müşterisiyle ise yakın iletişim kurar. Yeni nesil esnaf pazarlamadan anlar, marka nedir bilir, markalaşmak için çalışır. Strateji bilir, geliştirir, uygular, pazarlama araçlarını işini daha nitelikli yapmak için kullanır. Amacı kimseyi kandırmak ve hayali hikayeler uydurmak değildir. Yeni nesil esnaf emekçidir ve kendi hikayesini yazar.
Ve belki de en önemlisi yeni nesil esnaf dengeyi gözetir. O sebepledir ki komşusu siftah etmeden içi rahat etmez. Bunlardan etrafta çok var, emin olun. Bu sebeple de umutlu olun, ilham alın. Ha, bir de onlarla karşılaşınca lütfen müşterisi olun. Kalın sağlıcakla.